Herkese merhaba arkadaşlar. İçinde 100'e yakın Squid Game kartı olan kutumuzu bugün sizlerle inceleyeceğiz. Ben bu bir kutunun içinde herhalde 4-5 kutu var arkadaşlar. Kartlar çok ince olduğu için bir kutuya sığdı. Bir kutunun kalınlığı şöyle göstereyim. Şimdi açıyoruz kartlarımızı ve göstermeye başlıyoruz. Şöyle şu kadar kartımız var. Bir dirhem mı bu? Yok. Ne alaka? Şu kadar da kartımız var. Görüyor musunuz? İçinde 100'e yakın var. Şu açıdan da çekeyim, daha belli olur. Hazırlıyorum şu an. Tamam. Bu açıdan böyle. Yani buradan daha fazla var. Ben hepsini tek tek dizemedim tabii. Şimdi hepsini bakacağız sizinle beraber. Ben böyle göstereceğim. Kutumuz şöyle. Arkadan Özgür Adam'ın sesi geliyor olabilir mi? Neyse bak, videoyu başlattım. Arkadaşlar şimdi ben tek tek göstereceğim. Şöyle bir kartım var arkadaşlar. Serisi de şu. Netlesin. Ay, efsane işte. Serisi yine efsane. Bu normal. Normallere nadir yazıyorlar. Tuvaletten sarkanlam ki Yunus. Üstünü boyadım ben bunun, birazcık mallık yap. Benim Semih diye okuduğum Semih. Çok severim bu karakteri bu. Şunun aynısından yine Frontman var. Şöyle serisi efsane. Namgyu'dan bir tane daha. Burada dünyanın aşkosu kız var. Adını bilmiyor diye dalga geçmeyin, adını geçiyoruz. Burada Red Light Green Light kızçesinin uzun hali var. Green Light. Serisi Tenda Semih. Dünyanın aşkı kızı 2. Hayır Suri. Burada Bedirhan var. Serisi yine efsane çünkü Bedirhan. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum ama. He bu arada Epic. Thanos da Epic. Thanos patlıcan satan. Bu da Managırs mı artık? Şapkasını açmış hali var onu. Pek görünmüyor ama şapkası açık, göremeyebilirsiniz. Bu da 303, ay 333 222'nin kocası değil. Dur videodayım. Woo!